Tablolarla beraber sizlere bu doların durumunu anlatacağız. Evet Hamza, dolar yükseliyor, patlıyor, Merkez Bankası müdahale ediyor ama çare olmuyor. Ne oluyor?
Valla beyler yani çok korkunç böyle acayip rahatsız edici şeyler duyuyoruz. Piyasalardan kulis e, bilgileri olarak geliyor. Bunlardan da bahsedeceğiz ama şimdi mesela bu piyasadaki arkadaşlarımız var böyle büyük fonları yöneten. E, onlardan bir tanesinin e, gönderdiği birkaç grafik var bana. Teknik analiz yapmış ama bunu temel verilerle de e, temel analizle de doğrulayabiliriz, destekleyebiliriz. Şimdi bunlardan bir tanesi e, bu dolar Fibo diye bir şey göndermiştim e, sana Ferit. Yani burada herkes şunu soruyor.
Evet, dolar Fibo. Ekranda.
Şimdi e, ya bu iş nerede duracak arkadaş? Gidiyor da e, no, nereye kadar gidecek yani?
Ne olacak? Evet, nasıl duracak?
Bunun bir ucu yok mu? Bir sonu yok mu? Tamam, bunu belirleyecek e, siyasi koşulların, e, ondan sonra hukuki koşulların, yani bütün zeminin e, başka bir yere evrilmesi lazım. Tamam da ora, orası nedir yani? Onun noktası. Şimdi şöyle bir teknik uygulanır. Yani teknik analiz birçok şey vardır. Bunlardan bir tanesi de Fibo seviyeleri dediğimiz Fibonacci seviyeleri, altın oranlar vardır. E, kanallar çizilir e, trend kırılım noktasından ve bir e, o trend hattının bir üstü, ondan sonra onun bir üstü, hani birisini kırarsa ondan sonraki hedef nokta olur. Öbürünü kırarsa bir sonraki hedef nokta olur. Şimdi baktığın zaman bu grafikten tabii ve bir tanesini kırdı ama tekrar onun altına indiği zaman bir sonraki hedef e, gitme riski ortadan kalkmışlar ama bugün baktığımız zaman bak doların Fibo seviyelerine baktığımız zaman ben telefondan söyleyeyim mesela, daha bakarak söyleyeyim, ekranda da görünüyor.
Her bir kırılma diğerine hedef nokta oluyor, evet. Güzel. Tablo ekranda. Evet, tablo öyle.
Şimdi burada bizim e, bulduğumuz e, mesela bak alttaki çizgiye bakıyorsun, yüzde altmış bir nokta sekizlik olan ilk kanalda o dokuz lira on altı kuruş on yedi kuruşlarda bir yerdeymiş. Bunu kırdıktan sonraki şu an geçtiğimiz, şu an değil yani daha önce geçtiğimiz yüzde yüz Fibo seviyesi on bir yetmişin üstü. Onu geçiyor. Bak dikine çıkıyor, görüyor musun grafiği? Bak dikine yani böyle çok kısa aralıklarla bunu yapıyor ve yüzde yüz altmış bir nokta sekiz bu hep art, altın oranla artıyor.
Evet.
Ee, bunun da üstüne çıkmışız ve şu anda hedef ne olmuş biliyor musun? Bir sonraki hedef. Bakın arkadaşlar yirmi iki nokta elli üç.
yirmi iki nokta elli.
Tekrar ediyorum yirmi iki nokta elli üç şu anda teknik olarak bizim karşımızda bir sonraki şey olarak görünüyor.
Çılgınlık. Çılgınlık.
Ha bunu mesela şöyle bir şey yaparsın. E, orta uzun vadeli bir e, basit, çok basit bir temel kur e, şeyi vardır, hesaplaması vardır. Mevcut kuru alırsın, e, enflasyon e, öngörüsünü koyarsın ortaya, bir projeksiyon yaparsın. Mesela burada işte referans ne alacağız? Hani şey TÜİK'i mülkü geç. Mesela en son e, Deutsche Bank'ın e, verisi üzerinden gidersek işte yüzde otuz beşlik bir pro- projeksiyonu var iki bin yirmi yılı için.
Bunu otuz beşi düş, aradaki farkı üstüne ekle mevcut kurun, sana bir rakam verir. O da aşağı yukarı zaten yirmi iki liralar civarında bir şey yapıyor. Şimdi bunu da böyle bir doğrulama yapıyor. Ha, bu olursa buraya bir iğne atar. Orada durmaz. Aşağı, oradan bir tepki yiyip aşağı iner ama bak buraları görmemiz bile korkunç ya. Ne demek ya? yirmi ikinin üstünden bahsediyoruz. Bu mu acaba seviye? Bunları, bunları sorduruyor. Şimdi bak bu grafikler üzerinden yine gidersek bir iki tane daha bir örnek vereceğim.
Evet.
Bunların nasıl çalıştığıyla alakalı. Yine çok önemli bir şey var. S and P beş yüz endeksi. Bak bu endeks <clears throat> dünya borsaları ile alakalı bir ölçü olarak kabul edilebilir. Burada ne oluyorsa diğer bütün endekslerde aşağı yukarı aynısı olur. O yüzden S and P beş yüz üzerinden vereceğim. Bak yine burada da oluşturulmuş Fibo seviyeleri var. Bu seviyelerin e, dolar karşılığı var. Bu endeks ortalamadır. Bu hisselerin değerlerinin ortalaması alınır. Bunun karşılığı dolar üzerinden yapılıyor. Bunu bir sonra başka bir tane göstereceğim. Başka bir ölçüyle yap-, acayip bir şey çıkıyor ortaya. Şimdi burada e, üçüncü e, seviye olarak gösterdiğimiz şeyi kırmış. Öyle bir noktaya gelmiş ki dolar üzerinden baktığın zaman evet daha altı bine kadar, yani şu anda e, dört bin altı yüz seviyelerinde aşağı yukarı seyir, seyrediyor.
dört bin altı yüz yetmiş beş. Evet.
Tamam mı? Ama bunun bir sonraki hedef altı binler görünüyor. Sanki daha yolu varmış gibi. Bak burada bir şey daha söyleyeceğim. Tam yüzde yüz olan e, çizgi var ya, oraya bir ilk değme var. İlk değme. O gözüküyor mu bak kırmızı? Ekranda pek çok net yansıtılmamış ama ince bir çizgi. Orada biraz silik gibi görünüyor olabilir. Ama tam değmiş yani. Böyle minimi minimine değmiş. O ne biliyor musunuz beyler? iki bin yirmi yılında Covid'in e, tam pandemi ilanının aynı şeye denk geliyor. Bak bunlar tesadüf falan değil. Tam yüzde yüze denk geldiğinde o iki bin şeydeki şey başlıyor. E, yirmideki çöküş hareketi başlıyor. Şimdi geliyoruz, bugün geldiğimiz yere bakıyoruz. Bir üst kanala geçmiş ama aynı endeksin. Bunu niye anlatıyorum beyler? Bu, bu öyle şey olsun diye değil. Küresel bir kriz bekliyor. Bak biz Türkiye'de önden önden gidiyoruz, tamam mı?
Doğru.
Çünkü bir zincirin en zayıf, bir zincirin gücü en zayıf halkasının gücü kadardır. Şimdi Türkiye gibi kırılgan bir ekonomi üzerinden ele aldığımız zaman ilk belirtiler burada çıkıyor. Bir sonraki şeyde vardı. Bir de güç endeksi üzerinden aynı şeyi karşılaştırma yaptığımız zaman bu sefer bambaşka bir şey çıkıyor.
Çok önemli. O da önemli, evet.
Bu S and P dolarla değil de güç endeksiyle e, ölçüyoruz. Bu sefer burada üst kanala değdiğini görüyoruz. Şu anda tam öyle bir noktadayız ki e, negatif uyumsuzluk var ve şu anda herkes S and P'nin ve dolayısıyla bunu bütün borsalar için konuşabilirsin. Bir paldır küldür devrilme ve göçme e, bekle, bekleyebiliriz. Sen şimdi açılışta dedin ki Borsa İstanbul'da, BIST'te bugün acayip şeyler oldu.
Acayip, acayip, çok acayip.
Şimdi ben sabah ben açtım böyle, baktım grafiklere falan, yüzde beş artmış, tamam mı? Bu dedim coşmuş dedim ya, borsa coşuyor dedim, tamam mı? Sonra e, başka bir çekim falan vardı. O esnada şey yapmadım. Bir arkadaşım aradı yine. Bir, dedi ki haberin var mı, ne oluyor? Ne dedim? Borsa İstanbul yüzde yedilere kadar çıktı. Dedim vay be iyice coştu falan. Ama oradan bir çakıldı. Sonra açıp baktım ama şu an kapanışa bakıyorum. Eksi yüzde dokuzda kapatıyor.
dokuza mı kapatmış?
Şimdi bak yedilere kadar çıkmış.
Evet. Ben beşte bıraktım çünkü. yedi, evet.
yedilere kadar çıkıyor. Oradan sıfıra iniyor. Sıfırın altına eksi dokuzlara kadar iniyor. Aradaki volatiliteye bakar mısın? Oradaki farka. yüzde on altılık bir günde bir volatilite, bir... Bu nedir biliyor musun? Buna çakılma denir abi.
Ve
Bu BIST,
Bu, bu
bu şey yani
BIST'in BIST'in çakılması.
bak derin düşüş
Türk
Borsa İstanbul çakılması.
demir.
lirası olarak bir de yani Türk lirası olarak yüzde dokuz çakılıyor. Dolar yüzde yedi buçuk çıkıyor. Aslında o reelde yüzde yirmilere yakın bir e, çakılma.
Evet.
Dolar bazında.
Yani evet. Yani şimdi baktığın zaman buradaki de yani önden bir tepki mi acaba işte bu bütün olanların, mesela dünya şu anda bir enflasyon sürecinde, yüksek enflasyon sürecinden hiperenflasyona evrildiği bir noktaya giriyoruz.
Bütün dünyada evet.
Bu konuşuluyor artık. Bu artık şeyi kalmadı bunun üzerine itilafı. Ama ilk şeyi nerede hissediyoruz abi? Türkiye'de. Borsa karşılığına bakıyoruz. Yani o yüzden bak kaç haftadır e, ben söylüyorum, söylüyorum. on yedi Aralık Kara Cuma mı acaba? Ama sadece on yedi Aralık değil, on yedi Aralık'ın devamında gelen hafta, bak önümüzdeki hafta neler olacak? Finansal sistemi sallayacak, bankacılık sistemini riske sokacak, bütün şeyi yani böyle bir davranışa yönlendiriyor.
İşte o yüzden girme. Niye biliyor musun?
Yani bunu yapmayın diye uyarı olarak söyleyecek sektör.
Yani şöyle o finansal sistem sıkıntıya gireceği varsa giriyor ama e, sen söylediğin için sanki sen söylediğin için girmiş havası oluşur.
Söylenti ha işte bu değil yani, bu değil, anladın mı? Bunlar her kulislerde hepsinde konuşuluyor.
E, o yüzden girme. <laughs>
Bütün sermaye piyasalarında insanlar bunu konuşuyor. Bizim söylediğimiz bir şey değil. Ha, o, dillendirmiyor ki
Evet.
Valla şöyle yapalım.
ama bunun etkisi var.
Şöyle tabii üstü kapalı değil tabii birçok e, yani negatif, olumsuz yorum var. Bunu zaten ne Hamza ne Cem ne ben kimse yapmıyor. Bunu e, AK Parti'ye, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da en yakın isimlerden bir tanesi. Hatta kendi yasa tasarılarını da hazırlayan bir isim Profesör Doktor Gönenç. E, doğru mu söyledim?
Şey Özgenç, İzzet Özgenç.
E, Özgenç. Özgenç e, bir tweet attı. Biz demiyoruz ki e, dedi ki e, ekonomik anlamda ne demişti attığı tweette?
E, ola, olağanüstü hal gerek, gereklidir.
Olağanüstü hal ilanından bahsetti.
Çağrı yaptı.
Evet.
Çağrı, bu uyarı değildi onunki, çağrıydı.
Çağrı yaptı ve sonra özür diledi. Ama tabii biz hepimiz biliyoruz ki, yani bütün vatandaşlarımız, yani bizi şu an izleyen insanlar, herkes biliyor ki ya bu mesela ekonomik Kurtuluş Savaşı çıkışından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en yakın isimlerden bir tanesinin de ekonomik o hal gelebilir demesi.
Bir şey daha var.
Tamam özür diledi.
Ferit şunu atlama.
Bak bak Numan Kurtulmuş da çıktı zırva dedi bak.
Bir şey daha var arada Ferit.
E, Devlet Bahçeli de söyledi onları. Yani, bir şey, yani hükümetin ağzından böyle bir şey çıkmadı. Aman biz öyle bir şey demiyoruz.
Abi yok.
Ama bunlar sanki toplum yoklamada olabilir.
Bak.
Yani
Ferit, onda bir şey daha ekleyeyim senin söylediklerine. Yani bu Kurtuluş Savaşı retoriğine ek olarak M G K'da gündeme getirilmiş bir madde, M G K bildirisine yansıyan ekonomik tehditler. Hepsini bir arada al. Şu kadarını söyleyelim, tamam mı? Çok üzerine gitmeden. Sermaye kontrolleri söylentilerine mahal vermeyin kardeşim.
Evet.
Tamam, bu kadar söylüyorum. Daha açmıyorum yani konuyu.
Peki. Neyse bunu şey yapmayalım çünkü bu e, olmasını yani, yani böyle bir şey olursa bu felaket demek. E, ama e, biz sadece yapılan yorumlardan e, dediğim gibi bunu biz söylemiyoruz. İşte daha geçen hafta e, O H A L konusu, ekonomik O H A L konusu tartışıldı. Neyse biz bu uyarımızı yapalım, aman diyelim. Ama tabii önemli konu ne bekliyor izleyicilerimiz? Şöyle diyorlar ya e, bu dolar ne olacak, e, ülkeyi nasıl etkileyecek falan diye sorular geliyor. Şimdi de Hamza'dan önce aldık, tablolarla aldık güzel güzel yorumunu. Şimdi de Cem'den alalım aynı yorumu. E, bir de Hamza'nın dediği doğru. E, arkadaşlar e, küresel çapta bir kriz var. Bu doğru, bu bir gerçek. Sadece Türkiye'de değil. Yani enflasyon oranları dünyada patladı. E, İngiltere önlem aldı. E, e, İngiltere gibi yani kapitalizmin beşiği e, bir ülke, dünyanın en güçlü ekonomilerinden bir e, ülke faiz arttırımına gitti. Şey, Japonya benzer örnekler alıyor. Rusya bunu e, yaptı. Avrupa Merkez Bankası hamleler yaptı. Türkiye bütün bu ülkelerin, yani İngiltere gibi ülke faiz arttırımına giderken Türkiye faiz indiriyor ve faiz indirdiğinde dolar patlıyor. Doların patlayacağını bile bile faiz indiriyor hükümet ama ondan sonra Merkez Bankası dolara müdahale ediyor. Bu da garip bir çelişki. Ne diyorsun Cem?
Evet, şimdi Hamza e, bunu grafiklerle anlattı. Ben biraz hikayeleştirerek anlatacağım. Ya daha doğrusu biraz daha yani halk halka bunun yansımaları nasıl olacak? Biraz bunu konuşalım ama ona gelmeden önce yani doların bugün gelmiş olduğu bu on yedi liralar seviyesini, şu an on altıda kapandı galiba.
Tabii, tabii. Evet, o civarda.
Evet, on altı buçuklarda on yedi yirmi beşi gördü ya.
on yedi lirayı gördü ama. Evet.
Merkez Bankası müdahalesi oradan geldi.
Evet ve Merkez Bankası'nın müdahalesi de ayrıca son derece ben hatalı görüyorum. Neden? Şimdi Merkez Bankası tabii ki müdahale etmeli ama piyasaya dolar sürerek müdahale etmemeli. Faizi tekrardan yükselterek müdahale etmeliydi. Hatta en başta faizi hiç bu noktaya getirmemeliydi. Faiz mi düşürmek istiyorsunuz? Tamam, düşürün ama üç ayda bir düşürün. Sen her ay faizi düşürmeye böyle devam edersen dolarda da böyle suni bir yükseliş olur. Bu yükselişi ben suni bir yükseliş olarak görüyorum. Yani bu ülkenin mal varlığı, bu ülkenin değerleri, bu ülkenin üretim kabiliyeti, bu ülkenin toprakları bu dolar seviyesini asla hak etmiyor. Yani şu anda biz bundan birkaç hafta önce ne demiştik? Eğer böyle giderse mallarımızı fiyatlamakta da zorlanacağız demiştik. Bundan birkaç hafta önce ne demiştik? Mala girin demiştik. Biz dedik herkes mala girin. Aynı kelimeyi kullanıyor herkes. Yani mala girin, mala girin. Tamam, mal aldı herkes. Okey. Malımızı aldık, yığdık falan. Şimdi de diyorum ki malınıza, mülkünüze sahip çıkın.
Mümkün mertebe elinizden çıkartmamaya çalışın. Çünkü bu tür kriz ortamlarında doğru fiyattan ürünü satamama gibi bir, yani malınızı satamama gibi bir problemle karşılaşırsınız. En büyük tehlike o. Mutlaka dolar oturacaktır, rayına oturacaktır. Ben doların çok geri gideceğini beklemiyorum şahsen. Neden? E, Fed'in faiz arttırma kararları var. E, bir puan, bir puan, üç kere faiz arttıracak Fed en az şu anki görüntüye göre.
iki bin
Öyle söylediler, evet.
E, zaten evet.
yirmi ikide bir de iki bin yirmi üçte üç tane de orada var.
Hem iki bin yirmi iki hem iki bin yirmi üç var, evet.
Evet. E, ve biz yani iki bin yirmi ikiyi atlatalım da <laughs> iki bin yirmi üçe şu an için Allah kerim diyorum.